Bana bak kız. Parka gittik sallandık, tamam mı? Eğer cici annenden bahsedersen senin dilini keserim. Yürü. Ulan kim derdi bu sümüklünün bu kadar para edeceğini? Vay be. Şule! Biz geldik. Gel. Hemen bir çay koy. Donduk zaten, karnımız da aç. Hadi.
Nereye gittiniz Cengiz abinle?
Parka gittik. Oradan da simitle peynir aldık.
İyi. Git elini yıka hadi.
Ya Şule! Kırk kere söyletme ulan, bir çay koy be kadın. Hadi. Melek! Sen de git kapıya bak. Fırla.
Sen Melek misin?
Evet.
Oo amirim. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun, kapıda kalmayın ya.
Geçmiş olsun. Kaza mı?
Ya.
Evet. Kapıya çarptım.
Melek, seni çok merak ettik. Sen pedagog ablayla konuş biraz. Olur mu? Hadi.
Merhaba Melek. Ben Nesrin. Biraz seninle sohbet edelim mi? Bu evde rahatça konuşabileceğimiz bir oda var mı?
Var. Şu arka odada konuşabilirsiniz.
Gidelim.
Tabii tabii. Buyurun ya. Buyurun geçin. Amirim buyurun. Yürü.
Melekçim, parktaydım diyorsun. Geceleri nerede kaldın? İki aydır kayıpsın. Melekçim, bak biz polis amcanla ben sana yardım etmek için buraya geldik. Korktuğun bir şey varsa bize söyleyebilirsin canım. İki aydır kiminleydin?
Ben senin annen olacağım, sen de benim kızım. Orada başka bir hayat kurarız. Gerçeği de herkesten saklarız. Yapabilir misin? Hayatının sonuna kadar bu yalanı söyleyebilir misin?
Biri sana bir kötülük mü yaptı?
O kadın neden kapattı kızımı odaya? Niye orada yalnız konuşuyorlar?
Telaşa mahal yok Şule Hanım. Nesrin Hanım pedagog. Çocuk psikoloğu yani. Melek'in neden evden kaçtığını anlamaya çalışıyor. Belki siz de bilmek istersiniz.
İsteriz tabii amirim, istemez olur muyuz ya? Değil mi Şule?
Peki Melek'e hiç sordunuz mu? Kızım sen bunca zaman neredeydin? Kimlerleydin?
Sorduk tabii amirim, sormaz olur muyuz? Ama susuyor bizimki. Ya zaten içine kapanık bir çocuk. Böyle sus pus falan.
Şule Hanım, evi, adresi, burayı, sizi nasıl bulduğunu sordunuz mu çocuğa? Bandırma'da kaybolan çocuk İstanbul'da sizi nasıl bulmuş olabilir?
Evet. Bilmiyorum ki. Bitti mi konuşmanız? Sordunuz mu soracağınızı?
Sordum. Çocuk korkmuş belli ki. Konuşmuyor.
Diyeceği bir şey yoktu, o yüzden konuşmuyor. Korkusundan değil yani.
Biz gidelim.
Tabii amirim. Kolay gelsin. Sağlıcakla.
Ee, başka ne sordu?
Nereye gittin dedi. Bir şey demedim.
Bak. Yalan söylemiyorsun değil mi?
Hayır söylemiyorum anneciğim.
İyi. Aferin. Melek.
Sana bir şey soracağım. Sen neden Zeynep öğretmen beni kaçırdı demedin? Hı? Neden anlatmadın? Anneciğim bir şey soruyorum sana, yine mi konuşmuyorsun? Bu ne? Bu ne? Kızım senin adın Turna Güneş mi? Sen Turna Güneş misin? Turna mısın sen? Turna ne ya? Melek Akçay'sın sen. Senin adın Melek, ananın adı da Şule. Sen Şule'nin kızısın, anladın mı?
Ne bağırıyorsun ya?
Sen karışma. Sen karışma. Sen benim kızımsın. Senin adın Melek. Ben senin annenim.
Melek. Benim adım Melek. Bunlar kalmış. Turna, Turna öldü.
Kalmış. Sen Melek'sin. Turna öldü. Nerede öbürü? Ha?
Maçta henüz ilk dakikalar. Bu vuruş çizgiden çıkarıyor savunma.
Alo.
A- Alo e, Şule Hanım, ben Gönül.
Gönül mü?
Karşılaşması
Ee, hani çalıştığınız yere gelmiştim hani.
çizgiden çıkarıyor savunma.
Sen yine nereden buldun beni ya? Taktın kafayı sen de ha. Sapık mısın, manyak mısın ne?
Tamam kızım tamam, sinirlenme. Ee, nasılsınız diye merak ettim.
Sana ne be? Ne merak ediyorsun sen? Arayıp benim kafamın tasını attırma.
Bir faul ve ardından gergin dakikalar karşılaşmada gereksiz bir işte böyle kafa attı.
Bıktım ya. Ne Zeynep'i bitiyor ne Gönül'ü bitiyor.
Zidane'ın Dünya Kupası finalinde Materazzi'ye attığı kafanın adeta karbon kopyası. Burada da
Sakar teyze.
Sen de toparlan.
ve şimdi de penaltı. Dakika
Ben de sağa sola aramaya başladım zaten, biz buralardan gidelim.
penaltı.
Nereye?
Ne bileyim ben.
on kişilik
Adana olur, Konya olur, Adapazarı olur.
sonuç çıkmıyor.
Bulalım bir yer gidelim.
İyi. Isınamadım ben bu İstanbul'a zaten.
Kaleciyi geçti, geçemedi.
Dur bakalım. Bir şey bekliyorum.
altmış yedinci dakika maçta çok tehlikeli bir pozisyon.
O bizi ısıtırsa kalırız. Olmadı. Bın.
Hakem golü veriyor.
Ne bekliyorsun ki?
Yeter tamam.
Buralarda
Üzümü niye bağını sorma.
gollerden biri. Bu şut kaleci rahat bir kontrol etti derken birden kaçırdı.
Buyurun Gönül Hanım.
Aa, Ali Bey kusura bakmayın, rahatsız ediyorum ben de sizi ama başka soracak kimsem yok da. E, ben e, Zeynep'le Turna'yı merak ettim de e, bir haber var mı acaba?
Sabah görmüş Zeynep Turna'yı. Şule'nin sevgilisi var Cengiz. O getirmiş çocuğu.
Nasıl, iyi miymiş?
Pek değilmiş.
Bir şey mi yapmışlar çocuğa?
Yok, çok durgunmuş, mutsuzmuş. Zeynep öyle söyledi.
Nasıl olmasın yavrum? Nasıl olmasın? Bir çare de bulamadık.
Gönül Hanım, işler gittikçe karışıyor.
Karışıyor mu? Neden öyle söylediniz?
Cengiz iki yüz bin lira istemiş. Göz göre göre kıza şantaj yapıyor.
İki yüz bin lira mı? Ahlaksız.
Zeynep Hanım çıldırmış gibi. Ben bu işe bulaşmamasını söyledim ama beni dinlemedi. Başına büyük bela alacak.
Allah korusun, Allah korusun. Tamam, sağ olun. Sağ olun Ali Bey, teşekkür ederim. İyi günler. Madem para istiyor.
Saçlarını tarayayım mı?
Olur.
İyice dolanmış birbirine. Aslında tabii banyo yapman lazım ama doğalgaz daha açılmadı. Sonra yaparsın.
Tamam.
İyice keçe keçe olmuş. Acıdı mı?
Hayır.
Bir seslenin ulan. Heh. Alo Nail abi, Cengiz ben. Ben aradım abi seni.
Ha Cengiz.
Heh. İyisindir abi inşallah, afiyettesindir.
Eyvallah Cengiz. Hayırdır?
Hayır hayır abi. Ya biz benim hatunla bir Adana'ya gelelim diyoruz da. Bize göre bir iş var mı abi?
Sen gel böyle, bakarız. Ne zaman geleceksin?
Vallahi benim akşama belli olur abi. Bir yerden haber bekliyorum. Ona göre döküleceğiz yola.
İyi, gelince ara.
Tamam, tamamdır abi, sağ olasın.
Cengiz Bey, para işini hallettim. Yarın sizde olacak.
Ne yarını ya? Akşam demiştin. Sen bunu oyun mu sandın lan? Anlaşma bozuldu.
Cengiz Bey lütfen. Yarın sabah halledeceğim diyorum, söz veriyorum. Yani hallettim de merak etmeyin, öğleni bulmaz.
Dur bakalım. Tabii Şule'yi ikna etmek lazım.
Lütfen.
Sabah erken olursa belki. Ama Şule'yi nasıl ikna edeceğiz bilmiyorum tabii.
Sabah kaçta nereye getireyim parayı?
Aynı buluştuğumuz yere getir. Onda buluşalım.
Tamam. yirmi dakika oldu. Para hala hazır değil. Ya geç kalırsam ya giderse Cengizler?
Panik olma hemen abla. Dur.
Yok duramayacağım, ben bir daha sorayım. Müdür bey, para hala hazır değil mi?
Zeynep Hanım çok yüklü bir meblağ. Anca toparlıyoruz. Size bir çay kahve ikram etseydik.
Yok teşekkür ederim, hiç vaktim yok da biraz acele edebilir miyiz?
Elimizden geleni yapıyoruz.
Müdürüm, para hazır.
Şöyle geçelim.
Buyurun.
Efendim abla.
Ne yaptınız? Çektiniz mi parayı?
Şimdi çekiyoruz. Birazdan çıkacağız. Sen neredesin?
Yoldayım, dönüyorum.
Tamam. Görüşürüz.
Teşekkür
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Tamam. Senin gelmeni istemiyorum.
O ne demek ya? Bırakmam ben seni.
Duru. Allah Allah, niye açmıyor bu adam ya? Seni oraya götüremem. Bu işi tek başıma halletmem lazım.
Ama abla.
Seni oraya götüremem Duru. İşim bitince ararım.
Tamam.
Ay, niye açmıyor bu adam telefonu ya? Ay ya gittilerse.
Efendim Zeynep Hanım.
Alo Ali Bey. Ben Cengiz'le buluşacaktım. Geldim buraya, biraz geç kaldım. Yarım saattir bekliyorum ama yok. Arıyorum açmıyor. Rıfat'ı arıyorum açmıyor. Nerede yaşadıklarını öğrenebilir misiniz ya? Benim onu bulmam lazım.
Zeynep Hanım bir dakika sakin olun. Allah Allah tuhaf. E parayı almaya gelmedi mi?
Gelmedi işte.
Vallahi nasıl bulunur bilmiyorum. Bir tek pavyonu biliyordum. Onu da ben bulmamıştım zaten. Gönül Hanım bulmuştu.
O mu buldu?
Evet, ona bir sorun isterseniz.
Siz sorsanız?
Zeynep Hanım, sizin sormanız daha uygun olur.
Peki Ali Bey. Tamam, konuşuruz sonra. Cengiz aç şu telefonu ya.
Turna?